Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen dört aracı inceleyeceğiz. Bakalım ilk aracımızı bulalım. Evet, ilk aracımızı görüyorsunuz. Bunu ben fazla beğenmedim. Hoşuma gitmedi yani. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. İkinci aracımıza geçelim. Bu aracımız güzele benziyor. Özellikle arkasını çok beğendim ben. Ama ücretli olmuş. Umarım ilerleyen günlerde ücretsiz olur. Üçüncü aracımıza geçelim. Üçüncü aracımız da pick-up'tı sanırım. Evet, üçüncü aracımız da bu. Bu aracımızın da tavanına küçük bir sunroof koymuşlar. Ama güzel olmuş. Bu aracı ben beğendim. Özellikle arka çamurluklarını. Son aracımıza geliyoruz. Evet, geldik. Son aracımızda arkadaşlar üst taraf açılabilir tavan, pardon cam tavan yapmışlar. Ama ben bu aracı da beğendim. Güzel olmuş. Herkes yorumlara görüşlerini yazarsa sevinirim. Hoşça kalın.